Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi e, karşınızda e, Vız Helikor Helikopriyon var arkadaşlar. <laughs> Okuyamadım, kusura bakmayın. E, Vız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi diş çarkıyla araçları ve avları ikiye ayırır diyor. Bugün bunu alacağız. altı yüz elli bin lira para biriktirdim arkadaşlar. E, gerçekten zor oldu. Yani bugün bunu alacağız arkadaşlar. Sonra da e, Bay Çevik'i alırız diye düşünüyorum. Bu da altı yüz elli, altı yüz k e, para istiyor buna da. Şu da yedi yüz elli k. Yani gerçekten arkadaşlar bu bölümlerin geç gelmesinin sebebi, yani görüyorsunuz e, altı yüz elli k, altı yüz bin lira, yedi yüz elli bin lira. Yani şuna bilmiyorum kaç para ister. Yani bunlar çok pahalı olduğu için ben bir de hilesiz oynuyorum. Yani görüyorsunuz hilesiz oynadığım için altı yüz elli k parayı yani şu köpek balığıyla kastım. Katil balinayla ve megalodonla kastım arkadaşlar. Neyse, bugün bunu alacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce e, mutlaka kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, biliyorum seviyorsunuz bu seriyi. Daha çok gelmesini istiyorsanız ve daha erken gelmesini istiyorsanız bu serinin mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazabilirsiniz. Sizden istediğim üç şey var. Like atacaksın, abone olacaksın, bir de yorum yazabilirsin istersen. Yani bu yani üçünü isteyin, üçünü yapın. Ben daha erken atayım. Neyse. Bugün bunu alacağız. Dediğim gibi hızı iki yüz kırk bir, ısırığı dört yüz altmış altı, itici gücü de üç yüz altmış altı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Gerçekten güzel bir köpek balığı. Bu arkadaşlar gerçek hayatta yaşamış bir şey. Yani yaşamış bir köpek balığı, görüyorsunuz. Testere dişleri. Abi bakın. Dişleri böyle, bilmeyenler için göstereyim. Yüzgeçlerinin desenleri çok iyi. Mavi desenleri var yüzgeçlerinde. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten aşık oldum rengine. Gözü sarı. Görüyorsunuz. Yani göz, yani bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi bir özelliklerine bakalım. Dişleri tıpkı, e, tıpkı bir daire testere gibi döndürerek avını dilimler. Denizaltıları ve helikopterleri ağzında ısırarak içlerinden geç. Evet, içlerinden geç diyor. Direkt içinden geçiyor yani arkadaşlar. E, balinaları, köpek balıklarını ve devasa kalamar dokunaçlarını kolayca parçalar diyor arkadaşlar. Yani dişleri gerçekten parçalama makinesi ya. Yani dişleriyle neredeyse istediği her şeyi yapabiliyor. Ee, gördüğünüz gibi altı yüz elli K'ya hemen basalım. Ve aldık abi altı yüz elli K'ya, fazla uzatmayalım yani. Alacağımız bir köpek balığı. Evet, gördüğünüz gibi o da kendisi de seviniyor. Evet, şöyle kullan diyelim. Hiç yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada hiç yükseltmeden e, gireceğim. Şuradan bir şeyler kuşanmayalım. Direkt girelim abi. Direkt saf gücüyle de bir deneyelim nasılmış. Güçlü müymüş bakalım.
Devam ki hocam, bakalım ne yapacağız. Ee, ne yapabileceğiz hocam. Kaç dakika hayatta kalacağız yani kısacası. Evet, geldik. Hocam selamun aleyküm. Gel bakayım. Oy oy oy, dişlere bak dişlere. Üf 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 üf. <laughs> Tek atıyor lan, bu haliyle bile çok güçlü ya. İtici gücü ben daha itici gücünü ben daha kötü bekliyordum bunun. İyi çıktı lan. İdare eder yani itici gücü. Baksanıza arkadaşlar. Yani güzel değil mi? İtici gücü güzel bence yani. İtici gücü idare eder. Koca ananın daha kötüydü. Evet. Şu anda biraz tıfıl ve küçüğüz ama e, level ilerledikçe tabii daha çok büyürüz. İnşallah bakalım. Kaç dakika hayatta? Ben bir dört beş dakika hayatta kalırız diye düşünüyorum. Çünkü köpek balığının canı bayağı yüksek. İtici gücü iyi idare eder ama yükseltilecek yani. Bunu yükseltmemiz lazım itici gücünü. Güzel yani, köpek balığını ben beğendim. Vız Helikorpiyon muydu? Helikopriyon mu? Öyle bir şeydi. Vız diyelim geçelim yani. <laughs> İsmi Vız yani. Evet, şöyle gidebiliriz. Oh, sakin bro. Bro sakin. Şunları yiyelim hocam. Şöyle. Titanic'in yanına geldik. Titanic mi lan bu? Titanic'e de benziyor ama. Neyse, Titanic değildir bu büyük ihtimal. Titanic buzdağına çarpmıştı. Şöyle gidelim. Aha, büyük beyazın da içinden geçtim. Mükemmel. Tanrı'nın bile batıramayacağı gemi değil bu, evet. Yok lan. Titanic değil değil mi arkadaşlar? Ben yanlış bilmiyorum. Bu Titanic değil herhalde. Aynen, bu Titanic'e benzemiyor ya. Titanic şeyde buzul bir şey var arkadaşlar. Buzul bölge. Kuzey Kutbu'nda o. Aynen, bu Titanic değil. Bu savaş gemisi büyük ihtimal. Savaş gemisi batmış. Titanic orada. Şöyle buna bir tek atalım. Ha, ne yapıyor lan? Bakın arkadaşlar. Oha! Dişlerini sürtüyor ona. Deniz altına dişlerini sürtüyor arkadaşlar. Lan! Bu özelliğini bilmiyordum ben. Dişlerini sürttü, onu patlattı, gördünüz mü? Orayı tekrar geri alıp bakabilirsiniz. Ben bir bakacağım onu videodan sonra. Oha, dişlerini sürtüyor lan patlasın diye. Psikopata bak. Psikopat köpek balığı lan. Oha. <laughs> İçinden geçti balinanın da. Dur lan dur, sakin ol. Öleceğim. Bakın arkadaşlar, tekrar yapacağım. Bakın. Ya hayır ya, mayına patladı. Damn bro. Mayına niye patlıyorsun abi ya? Koca mayını görmüyor musun? O denizaltı şoförünü ben, bana bulun. Öldü. Evet, bulamayız. Öldü yani. Ölü adamı bulamazsın. Paramparça oldu. Evet, şöyle gidebiliriz hocam. üç dakikada bin beş yüz şey bin yedi yüz altın topladık. Çok kötü.
Evet. Ulan direkt tek attım ki. Direkt tek attım ya. Tamam, şöyle yiyelim. Yani köpek balığı arkadaşlar güzel. Siz beğendiniz mi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada patladık. Evet, patlayalım, sıkıntı yok. Bir şeyler kuşanıp gireriz. Ben beğendim arkadaşlar. Pil gücü az diyor. Yani ben beğendim kısacası. İdare eder, güzel. Şimdi buna bir şeyler kuşanalım. Buradan ne kuşanabiliriz buna? Ne kuşanalım? Ben altın kuşanacağım abi buna. Zaten altın dediğim korsan setini kuşanacağım. Full korsan setini kuşanırsak e, hayvan gibi şey veriyor bize. Bir dakika lan, nerede? E, itici güç veriyor. İtici güç tazeleme veriyor. Onun için onun full e, setini kuşanacağım. Tam bunu kuşandım. E, başka başka buradan bir şunu kuşan. Bunu kuşanalım hocam. Bunda sıkıntı yok. Bunu da kuşanalım. Okey, şimdi buradan bir şey kuşanabilir miyiz? Güçlendirmelerden. Yok. Tamam, buradan ve şunun gözüne bir şey lazer kuşanalım. Şimdi yavru. Evet, gördüğünüz gibi yüzde elli lan şu, yüzde elli itici güç tazelemesi verdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi full sete taktığım için. Ee, bu da köpek balığına bayağı bir artı sağlayacaktır. Şöyle ne kuşanabiliriz buna? Bu mayınları patlatması için buna bir şey kuşanalım biz. Mayın, mayınları patlatıyor ya. Mayın yer diyor. Tamam, onu kuş, kuşandık. Şunu kuşanalım, bir de deniz analarını yesin. Bir de şu havadan saldırsın. Güzel. Başka ne olsun abi, bayağı güçlendi. Şöyle devam ki bakalım bu sefer kaç dakika hayatta kalacağız ve e, ne kadar altın toplayabileceğiz. Bakalım. Umarım iyi olur. on beşte şarj kaldı. Dayanması lazım biraz. Evet, şöyle gidelim. Devam hocam. Devam ki. Şöyle mük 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 mük. Uf. Mükemmel. Mükemmel. Boom. Daha iyi oldu lan köpek balığı. Evet, bayağı bir fark ediyor ha. Hayvan gibi fark ediyor. Şöyle gidelim. Baksanıza abi, dişleri de dönüyor. Dişlerini çok iyi yapmışlar burada. Çok güzel duruyor. Çok havalı duruyor dişleri ya. Ben beğendim dişleri mük. Bunun bir tane de kostümü var arkadaşlar. Kostümü zaten acayip bir şey ya. Bunun kostümü çok pahalı ama çok güzel. Değer yani verdiğimiz taşa. Bunun kostümünü alabilirsem bunun kostümünün videosu da gelir. Yani alabilirsem çekerim.
Şöyle şunları yiyelim hocam. Şöyle gidelim bir. Gel gel gel. Deniz analarını ye hocam. Bana beni sokup duruyorlar. Yiyemiyorum onları. Sadece zaten bir deniz anası var böyle kahverengi bir şey, onu yiyemiyorum. Onun harici her, hepsini yiyebiliyorum abi. Onları yiyemiyorum sadece. Üf. Abi mükemmel. Mükemmel. Bum şakalaka. Bum şakalaka. Bum. Lan dur dur. Uy, aynı şeyi yaptı. Ben de kurtulmaya çalışıyorum. Alışmışım diğer köpek balıklarından diğer direkt önden vurup patlatmayı. Bu önden vurmasına da ihtiyacı yok. Direkt dişlerini sürtüyor, patlatıyor. Mükemmel bir şey ya. Gel hocam. Şöyle gidelim. Biraz itici gücümüz de olsun. Evet, şöyle gidebiliriz. Mükemmel. Mükemmel. Dur, sakin. Sakin, sakin. Sakin. Evet, MoGaLiMe sularda ilerliyor hocam. Bakalım ne yapacak. Evet. Şu anda çok kötü durumdayım ya. Canım çok az. Çöp var önümde. Hayır abi, niye bu kadar çöp çıkıyor ya? Ya zıplamam lazım. Bu arada köpek balığı bir level ya. Yani çok kötü bir level ya. Yani şu anki haliyle bile çoğu köpek balığından güçlü ama biraz biraz yükseltmek lazım bunu. Bu böyle olmaz ya. Tamam, şöyle gidelim. Ama iyi yani, idare eder. Çok da kötü değil. Boom. Şunu parçala. Bakın bakın nasıl yiyor arkadaşlar. Yiyor dediğim parçalıyor. Gördüğünüz gibi hayvan gibi parçalıyor ya. Şöyle gidelim. Şuradan da geçebiliriz ve altın hücum. Mükemmel. Gel bakayım. Gel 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 gel. on beş şarjla dayanmam lazım. Yeah boy, yeah boy. Mükemmel arkadaşlar, like atın. <laughs> Ne alakalı? Diyecek bir şey bulamadım, like atın diyor. Evet, altına hücum var. Gel buraya. Gelin lan. Gelin lan buraya. İçinizden geçeceğim hepinizin. Yeah boy. Uy, iyi zıpladım, iyi zıpladım, iyi zıpladım. İyi zıpladım. Ölmemem lazım. Bir dakika. Sakin ol. Evet, iyi kurtuldum. Uy. Direkt kafa attım, kafa kafa. Direkt kafa at, kafa attım deniz altına. Kafa attım. Kafa attım. Bu ne? İyi para topladık lan şaka maka.
Oha, seti taktım ya arkadaşlar, o yüzden. Korsan seti var üstünde. O yüzden iyi para kastık. Şu anda da mega altına hücum var. Evet. Evet, mega altına hücum. Gel bakayım. Alayınızın içinden geçeceğim. Alayınızın içinden geçeceğim. Evet, alayını doğruyorum şu anda dişlerimle. O dişlerimle alayının içinden geçiyorum. Gelin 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 gelin. Öf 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 öf. Evet, güzel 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 içinden geçtim. Mükemmeldi. Mükemmel içinden geçtim hocam. Beğendim yani. Aa, aa, seviye atladım. Seviye atladım. Nasıl oldu lan seviye atladım? Bu kadar şey yedim, daha yeni iki level oldum abi. Bunu bir de maxlayacağız. otuz beş level'da mı maxlanıyordu bu? otuz level'da mı öyle bir şeydi? otuz level'da herhalde maxlanıyordu. Ben öyle hatırlıyorum bunu. Şöyle gidelim bir. Ee, yiyecek bir şey yok. Hayır, yiyecek bir şey yok. Ölemem. Ölemem. on bin altın. Mükemmel. Abi şarj bitmeden dayanman lazım. Abi şarj bitecek diye korkuyorum. Şarja da takamam. Şu anda oyun çok hararetli. Çok heyecanlı. Yürü yürü yürü. Yürü. Şuradan gir hocam. Şuraya gir bir. Gel lan büyük beyaz, hayırdır sen. İçine girmişsin burada geminin. Ben Vız helikopter <laughs> helikopriyon <laughs> ismini söyleyemiyorum ya. Helikorpiyon muydu? Helikopriyon muydu? Öyle bir şeydi ya bunun ismi. Bilimsel ismi. Üf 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 üf. Köpek balığı görevini de tamamladım. Neyse, video kaç dakika oldu? on üç dakika olmuş. Neyse abi, benim çıkmam lazım arkadaşlar. Şarjı bitmesin. Ee, zaten bunun gameplay videosu gelecek. O gameplay videosunda doya doya oynarız. Kusura bakmayın, şarjı bitti biter yani, bir anda kapanır. Onun için, onu istemediğim için videoyu sonlandırmam lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok e, görüyorsunuz beş şarjı. Daha çok bu tarz videolar için kanala mutlaka abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.